Evet değerli dostlar. Herkese hayırlı bayramlar. Neredeyiz? Beykoz Paşamandıra Köyü Değirmendere Mahallesi'ndeyiz. Bugün bayramın ikinci günü. Öğle namazından şu anda cemaat çıkıyor ve bayram pilavı ikramı başladı. Şimdi hep birlikte burada bayram nasıl geçiyor? Etrafı çekeceğiz, sohbet edeceğiz. Evet, devamında görüşmek üzere. Evet. Pilav ikramımız başladı. Afiyet olsun. Sağ ol abi. Evet, şöyle gidelim bakalım kimler var kimler yok. Oo, burada böyle güzel bıyıklı bir abimiz var. Selamünaleyküm.
Vay aleyna aleykümselam. Hayırlı bayramlar.
Allah razı olsun. Size bayram mübarek olsun.
Nasılsınız, iyisiniz?
Hamdolsun. Amcam sen nerelisin? Bir tanıt bakalım kendini ya.
Ben esas Artvinliyim. İstanbul'da yaşıyorum.
Evet. Buraya nereden yolunuz düştü?
Yolumuz Paşabahçe'den düştü buraya.
Öyle dostları görmeye, bayramlaşmaya geldiniz.
Bütün arkadaşlarım, dostlarım burada benim. Böyle her bayramda gelip toplaşır, konuşur, sohbet ederiz.
Evet. Allah razı olsun. Boynunda bordo şey var, Trabzon şeyi görüyorum.
Trabzonsporluyum.
Tebrik ediyoruz şampiyonluğunuzu. <laughs> Çok güzel. Evet değerli abim bizim hemşerimiz. Siz de kendinizi bir tanıtın, herkes diyorsun.
Evet, adım İhsan Çalık. Bozkurtluyum. Ama doğma büyüme Paşabahçeliyiz.
Evet.
Köy bizim köyümüz. Takribi 80 yıllık geleneksel bir pilav şenliğine biz de her zaman olduğu gibi davet ettik, buralardayız.
Evet. Maşallah. Hangi köyde Bozkurt'un?
Bozkurt Keşlik'ten.
Keşlik'ten.
Bu arada bütün Bozkurtların, bütün hemşerilerimizin bayramını kutluyorum.
Evet, benim kayınvalidenin bir köyü Keşlik.
Evet, evet.
<laughs> Burası zaten Keşlik, Köseali, Gölmet, değil mi? Hep Evet, çoğunlukla yoğunda olan bir yer.
Aynen. Bozkurt ağırlıklı tabii, öbür şeyler de var ama Bozkurt ve köyleri.
Tabii. Evet.
Dolayısıyla 80 yıllık bir geleneksel burada devam ettiriyoruz.
Pardon,
Tabii, buyur amcacığım.
İsmimi söylemiyorum. Pala Remzi.
Pala Remzi ha.
Meşhur Pala Remzi dediğin zaman olay bitmişti.
Allah razı olsun. Tanıştığımıza memnun olduk.
Ben de memnun oldum.
Evet, Hayri Koparan abimiz geldi.
Hoş geldin, sefa geldin.
Hoş bulduk abi. Nasılsın, iyisin?
İyi Allah'a şükür.
Siz de Keşlik'ten.
Evet.
Değil mi?
Uluköy'de.
Uluköy.
Evet.
Evet, Hayri abim de eskilerden beri Değirmendere'de ikamet eden hemşerimiz. Değil mi Hayri abicim?
Aynen.
Çok sık gelip gel memlekete, görüşürüz kendisiyle. Evet, hayırlı bayramlar Hayri abicim. Bir şey demek ister misin kameraya?
Sana da. Yok, sağ olun.
Tamam. Hadi şöyle çek.
Herkese cümleden iyi bayramlar.
Allah razı olsun. Evet. Şöyle kısa kısa sohbet ettikten sonra. He? Evet, ekip burada. Selamun aleyküm. Evet, hayırlı bayramlar olsun. Evet, nasılsınız, iyisiniz inşallah. Evet, köyümüzün insanları. Hemen isim soyisim hemen böyle herkes tanısın bakalım.
Evet, ben Paşamandıra Mahalle Muhtarı Mustafa Göllü.
Oo, Sayın Muhtarım.
Hoş geldiniz, sefa
Sayın Muhtarım. Evet, herkese hayırlı bayramlar diyoruz buradan.
Hayırlı bayramlar diliyorum.
Karanfil abicim değil mi?
Evet, Mehmet Karanfil.
Evet. Evet.
Köyün çınarlarından.
Çınarlarından doğru.
Eski muhtarlarından.
<laughs> Evet. Yunus.
Evet, Yunus Kara. Ben Asım'ın damadı. Asım Şahin'in damadı. He, evet, Yunus Kara.
Bak ben tanıyor bak.
<laughs> Evet.
Eyvallah. Eyvallah. Akrabam.
Seninki Kocaçam mıydı? Neresi senin köy?
Ben Keşlikliyim abi.
Öyle mi?
Hakiki Keşlikliyim.
<laughs> Hadi bakalım. Evet.
Adem Yüksel.
Siz de Bozkurt'sunuz.
Bozkurt, evet.
Hangi köy ama?
Geçtik.
Tamam. Hadi. Hayırlı bayramlar. Ben dolaşıyorum. Evet, sıradan böyle. Şu anda. Oo, burası panayır yerine dönmüş. Herkes sıraya girmiş. Biliyorsunuz. Selamünaleyküm. Bakalım birinci kazan bitmiş. Yenisi gelecek herhalde, değil mi?
Burada yakışıklı abi var, onu da çek.
Evet, zaten çekmesem olur mu?
Olmaz abi.
Evet. Furkan. Oo kardeşim nasılsın? Bayram mübarek olsun. Hadi bakalım. Afiyet olsun. Ramazan abi sen neredesin ya?
Ya neredesin Allah aşkına?
Allah Allah.
Beni çekmiyorsun ya.
Seni arıyorum ben hep iki saatten beri. Evet, şimdi görüyorsunuz. Herkes sıraya girdi. Evet, bakalım kimler varmış. <laughs> Serdar'cığım. <laughs> Evet, kayıtlarda şu anda.
Maşallah.
Bozkurt'a selam söylüyor musun? Köye, memlekete.
Herkese selamlar.
Hadi sen biraz geri kalmışsın ama sırada.
Efendim?
Sen ev sahibisin ya, biraz geri kalmışsın.
Allah razı olsun.
Hadi bakalım. Evet.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk. Allah razı olsun. Hayırlı bayramlar diliyorum herkese. Şu güzelliği görüyor musunuz? Evet. Oo, hoş geldiniz, hoş geldiniz. <laughs> Abla nasıldı? Senay abla mıydı? Evet, tanıdım. Sonradan tanıdım.
Evet.
Siz Bozkurt'ta mıydınız? Şey neresiydi ilçe?
Hamza
Ha, Hamza Mahallesi'nde. Şimdi Hamza'da onlar pilav yapıyor, bizim pilavımızı burada yiyoruz. Değil mi? O zaman buradan Bozkurt'a Hamza Mahallesi'ne selamlar. <laughs> Hadi bakalım. <laughs> Harika. Evet, tüm dostlar burada. Herkes kayıtlarda. Biz Kastamonu'ya gidemedik ama Kastamonu burada değil mi? Bize her yer Kastamonu. O kadar. Oo. Evet, bütün dostlar burada. Şimdi bayanlar ayrı yerde yiyor zannedersem. Şimdi bir de içeri çekelim. Evet, kalabalıklaşmaya başladı. Şimdi bir içeri giriyoruz. Evet, gördüğünüz gibi burada bayanlarımız. Oy oy oy. Bir bakayım abi şuna, bir bakayım.
Bak abi, bak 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 maşallah
oy, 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 maşallah şu güzelliğe bak. Evet Muammer abi. O Serkan Bey de gelmiş ha tezgaha.
Evet.
Abi, Şu güzelliğe bakar mısın?
Evet, evet arkadaş.
Eyvallah abi.
Nasıl bir bıyık bıyık ya.
Buyur abi.
Evet.
Buyur abi.
Harika.
Evet arkadaşlar. Evet, pilavların gelişi sağlam arkadaşlar.
Evet, evet.
Ey maşallah maşallah. Şuraya bak.
Evet, buyurun.
Evet, bayanlarımız da burada pilavlarını yerken maşallah şenlendi yine. Burası şenlendi. Harika. Cemil. <laughs> Tamam. Pilavınızı almayı unutmayın. Hadi bakalım. <laughs> Tamam. Evet, içeri girelim. Şimdi zannedersem pilavlar dışarıda veriliyor değil mi?
Dışarıda pilavlar.
Yok yok, içeride pilav var mı? Yok. Yok. Yok, onu demiyorum. He. Ha, pandemi şeyiyle, evet. Pandemi sebebiyle pilavlar bu sene dışarıda yeniyor. Doğru. Kalabalıklaştı ortalık.
Bu tarafa yönlendirelim.
Hani ne oldu pilav? Geliyor mu? Dur, durduralım abi.
Çok çok sağ ol.
Oo, Rahman abim gelmiş. Rahman abim gelmiş. Hoş geldin. Ramazan abi de burada. Tamam. Bak aynı kaleye düştünüz ikiniz. İki Kösealili.
Evet.
Bir de ben üç. <laughs> Ana tarafından, yanın tarafından. Hadi bakalım. Ha pilav geliyor mu? Yeni pilav geliyor. Oo Nevzat Muhtarım. <laughs> Nasılsınız? <laughs> Evet. Burası şenlendi. Oo.
Selamünaleyküm, bayram mübarek olsun abicim.
Aleykümselam abicim, nasılsınız?
Seni burada mı yakalayacaktım ben?
Ya sen nereden düştün buralara bakalım?
Ya ben buralıyım zaten ya.
Öyle mi?
Tabii canım.
İsim soy isim söyle herkes.
Aydın Zur, Aydın Zur.
Aydın Zur. Abana'da görüşmüştük.
Latife Zur, Hacı.
Tamam, şimdi hatırladım. Abana'da görüşmüştük. Evet evet evet.
Görüştük ama.
Maşallah şimdi kafada takke falan olunca.
Evet, değişiklik var.
<laughs> Evet.
Evet.
Hadi pilavınızı yiyin abi.
Evet.
Evet. Görüyorsunuz.
Gerçi sadece
Oo. Pilav gelmiş. Yeni pilavımız gelmiş.
Harun abi şu arkaya kimseyi alma ya.
Evet, yeni pilav geldi buraya bak. Ey yavrum ey, şuraya bakar mısın yavrum be?
Çekiyor ya.
Arkadan kaynak yok. Alma arkaya.
Dumanı üstünde, etler de bol.
Ver abi. Abi ben alayım da yarım saattir bekliyorum ya.
Maşallah maşallah maşallah.
Teşekkür ederim. Tamam, sağ olasın. Bana da ver abi.
Ben zaten hep sona kalıyorum. Böyle çekim yapayım derken pilav kalmıyor bana.
Al al al. Ver. Kalır kalır, sana da kalır.
Yemek. Selam kardeşim. Gidelim mi?
Bereketli olsun.
Evet. Ramazan abi. Oo, pilavları almışsınız. Hadi hadi gömün, kenarda bir yerde gömün bakalım. Hadi afiyet olsun. <laughs> Hadi bakalım hadi. Hadi görüşürüz.
Evet, biraz da çekimlere böyle devam ediyoruz. <laughs> Çıkacağım mı? Gel bakalım. Evet.
Yok yok, ben çıkmayayım abi.
Gel gel. Yok, sonradan paylaşacağım. Evet. Görüyorsunuz böyle kalabalığı.
Bir tane de ayran ver.
Ey maşallah. Kazanlarda biri gidiyor, biri geliyor. Evet. Arkadaşlar.
Yabancı.
Gel abi, gel çekeyim.
Çek çek.
Hangi köydensin?
Ben Yaşarlı.
Yaşal, Yaşal köyü.
Bozkurt.
İsim soyisim?
Mehmet Menteş.
Mehmet Mendeş abi pilav aldı gidiyor.
Aynen. Nerede yayınlıyorsun?
Paylaşacağız şimdi Facebook sayfasında.
Ha, telefonu
İlla ki önüne gelir birisinden.
muhakkak yani muhakkak.
Tamam.
Ben şey diyeyim sana.
Hadi.
Pendik'teyim.
Ben de Pendik'teyim.
Nerede?
Yenişehir Mahallesi'nde.
Duyduk gelsin.
Allah Allah. Neyse konuş.
Cumhuriyet Sitesi.
O kadar bilmem. Konuşuruz.
Hakmarlar'dayım.
Tamam, görüşürüz. Tamam. Evet. Ha abi. Görüyorsunuz arka tarafta pilav dağıtımı hızla devam ediyor. Ama bu pilav yenmez mi ya? Evet. <laughs> Değil mi abi?
Evet.
Pilav muhteşem. Aslında pilav diyorsunuz ki yahu alt tarafı pilav, ama işte bu bayram pilavı ayrı bir lezzeti var. Bu kadar gördüğünüz bu kadar insan buraya hem bayramlaşmaya hem de pilav yemeye geliyor. Yani pilav bahane, dostluklar şahane. Çok güzel bir bayram oluyor. Hafiften de böyle yağmur çiselemeye başladı. Üşütmüyor da. Gayet güzel bir hava var. Evet. Gördüğünüz gibi herkes sarılı. Evet. Cami cemaatinin son demleri artık. Çıkan pilavını almaya gitti. Geri kalan da çıkıyor. Burası da çok güzel Değirmendere camimiz. Şuraya yeni asansör yapılıyor. Bitince daha güzel olacak inşallah. Evet. Evet. Selamun aleyküm. Bayramımız mübarek olsun. Oo, Azmi eniştem de gelmiş. Eniştem nasılsın? İyi misin maşallah?
Hayırlı bayramlar cümleten herkese.
Allah razı olsun. İyi gördüm seni, iyisin maşallah.
Nice bayramlar inşallah.
Allah seni varmayı nasip etsin cümlemize inşallah. Abi nasılsınız, iyisiniz? Evet ve kayınpederim Asım Şahin. Hep beraber şimdi öğle namazını eda ettik. Pilavlarımızı yiyoruz. Evet. Ömer'im hoş geldin.
Abi hoş bulduk.
Nasılsın? Bayram mübarek olsun.
Hayırlı bayramlar, bayram mübarek olsun.
Allah razı olsun. Karıcığım hoş geldin. Bayram mübarek olsun. Evet. Kazımbaşı AK Parti İlçe Başkanımız Fatih Aydemir teyzemin, eşimin teyzesinde oldu. O da bayramlaşmaya geldi. Beraber. Evet. Şimdi birazdan beraber pilavlarımızı yiyeceğiz. Ben çekimleri tamamladıktan sonra Hey maşallah, afiyet olsun, afiyet olsun. İşte bu. Güzelliğe bakar mısın? Bakın. Herkes bulduğu yerde gömüyor. <laughs> Gömüyor. Arkadaşlar fazla mı yemeyelim? <laughs> Peşine soda içmek zorunda kalabilirsiniz yani.
Giresun'dan geldim pilav yemek için.
Ne diyorsun? Hey maşallah maşallah. Abi pilavın da çok güzel duruyor ya. Afiyet olsun. Evet. Hadi bakalım şöyle çekimlere devam. Evet değerli abim de burada. Bayramımız mübarek olsun abicim.
Sizin de çok teşekkür ederim.
İsim soy isim Bozkurt'tan.
Hüseyin Balcı. Avana'dan, Köşe'den.
Aha.
Gölen, Köse'nin aynı köyden de ya.
Köseli Köyü. Ha Bozkurt Gölmet'ten.
Gölmet abi.
Köseli Köyü'nden.
Köseli köyünden, evet.
Evet hep biz burada buluştuk, bayramlaşıyoruz.
Evet, çok güzel oluyor bayramımız.
Evet hem bayram hem pilavımızı yiyoruz.
Allah kabul etsin.
Allah senesine vardırsın inşallah.
Allah razı olsun. Çok teşekkürler.
Hadi hayırlı bayramlar abicim.
Sağ olasın. Sağ olasın.
Sağ ol, sağ ol. Evet. Böyle güzel herkes bulduğu yerde böyle tanışıyor. Evet Eyüp Koparan. Eyüp abi. Evet. Eyüp Koparan. Evet. Keşlik köyünden.
Hoş geldin,
Hoş bulduk. Nasılsın? Mehmet abi sana döneceğim. <laughs>
Hoş geldin, sefa geldin.
Allah razı olsun. Abi tanımadım.
Ben de Paşamandıra'dan yine Mustafa Aslan, Bozkurtlu yine.
Hangi köy?
Kastamonu hep burası aşağı Bozkurt.
Tamam hani hangi köyünden ama?
Bozkurt. Dursun.
Dursun köyünden. Bu da bizim teyze oğlu. Yani annemin teyzesinin oğlu.
Teyzeoğlu. Evet, Bozkurtlu, Alantepe.
Tamam. Sen kendi daha tanıtacaksın.
Alantepe köyü. Bozkurt Alantepe köyü.
İsim soy isim ne?
Mevlüt Çelik.
Heh, tamam. Mehmet abimiz. Evet o da Balcılardan.
Gölmet'ten ben.
Ay Gölmet'ten. <laughs> Evet Mehmet Balcı abimiz.
Eyvallah.
Hepsi Bozkurtlu, Kastamonlu hemşehrimiz burada.
Hayırlı bayramlar.
Değirmendere köyünde yaşamlarını sürdürüyorlar. Hep beraber burada bayram yapıyoruz. Çok güzel de oluyor. Hafiften de yağmur yağıyor. Muhteşem. Evet arkadaşlar, dostlar. Murat. Evet. Bu da benim kayınço. Murat Şahin. Bayram mübarek olsun Murat.
Bayram mübarek olsun.
Hadi bakalım hep beraber burada buluştuk. Evet. Bakıyorum bakıyorum böyle.
Arabanın oraya bir yere gitmişler.
Bir de şu içeri girelim bakalım. Mutfağa girelim mutfağa. Evet nasılsın? <laughs>
Ne var ne yok?
Faik Usta, seni arıyor gözünü biz. Neredesin sen?
Hoş geldiniz.
Sen mutfakta mıydın?
Buyurun. Evet, mutfaktaydık.
Ha, ahçı esas nerede? O mutfakta olur.
Pilavın mutfağındaydık.
İşte bu, olay bu. Evet.
Evet, aynen.
Şimdi servise geçildi, değil mi?
Evet, servise geçildi.
Evet, şu an.
Kazanlarımızda pilavlarımız.
Maşallah, maşallah, maşallah.
Gelen misafirlere ikramımız.
Abi bu yedikçe çoğuluyor bu kazan. Maşallah, bereketli abi.
Bereketli okunmuş pilav bu.
Üç tane aldın mı?
Okuttuk, okuttuk bunu.
Oo Muammer abi maşallah maşallah.
Okuttuk bunu.
Baba şu önünüzde ne yazıyor bakalım ya? Serkan'cığım şöyle bir bakalım.
Bak bak.
Vay Faik abinin reklamları. 37 Faik Usta. <laughs> Bize her yer Kastamonu. Kastamonu'ya falan gitmeye gerek yok. Kastamonu'dan buraya gelsin değil mi dayı? O kadar. Evet. El salla bakalım. Hadi bakalım. Hayırlı bayramlar. Evet. Herhalde bizim Kastamonu'da, Bozkurt'ta falan bu kadar kalabalık yoktur köylerde falan. Maşallah, subhanallah. Değil mi Sayın abi, öyle değil mi?
Doğru doğru, aynen.
Çok güzel bir ortam var değil mi? Harika. Harika.
Kameraman şeyi yorumu güzel yap.
Heh. Evet. Sayın abim nasılsınız?
Yorumu güzel yap. Hoş geldiniz. Hayırlı bayramlar. Biz 37 Kastamonu böyle bir güzellik yapıyoruz her bayramlarda.
İsminiz, soy isminiz?
Satı Aydın.
Bozkurtlusunuz.
Bozkurtluyum Keşlik'ten.
Maşallah.
Burada Ayvıldere'de oturuyoruz.
Harika.
Bu cemaatin tamamı hep bizden, aynı toprak 37'dir.
Elhamdülillah.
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 Hepsi Şerife Bacı'nın torunlarıdır.
Torunları. Elhamdülillah. Cetin rahmet.
Yürü ve durmak yok, yola devam.
<laughs> Tamam eyvallah. Allah razı olsun. Hayırlı bayramlar diliyorum.
Hayırlı bayramlar.
Evet amcam çok güzel gülüyor. Evet amcam nasılsın? İyi misin? Maşallah.
Elhamdülillah. Allah bu günleri atmasın efendim.
Amin amin amin. Allah razı olsun. Afiyet olsun. Hayırlı bayramlar diyoruz hepinize.
Sağ olun, teşekkürler efendim.
Oo sayın abicim nasılsınız? <laughs> Bak bu bayram yine görüştük.
Sizler nasılsınız? Çok şükür görüştüğümüze.
<laughs> Evet.
Allah bir dahaki bayramlar yine yine böyle görüşmek nasip etsin.
İnşallah. Amin. İnşallah. Hayırlı bayramlar. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Evet. Herkes kayıtlara giriyor.
Şu bacıların yanında durduğunda bu şöyle bir.
Bayanları uzaktan çektim ayıp olmasın diye. Evet. Kastamonu burada.
Evet, 37.
<laughs> Evet dayı. Murat Ertürk Bey.
Sonra.
Sonra.
Bu da bizim eski başkanlar da hayır sonra mora değil.
Ha, dayı benim o.
Şu anda tamam.
Ha.
Benim de dayı.
<laughs> Dur, işi varmış işi.
Benim de dayım.
Abi şu güzelliğe bakar mısın ya?
Buyur abim, buyur abim, buyur abim. Beklemek istemeyen gelsin, buyur abim.
Süper abi. Biri gidiyor biri gülüyor kazandan. Maşallah maşallah. Ne diyeyim ben sübhanallah. Evet maşallah. Bu pilav bittikçe çoğalıyor ha arkadaşlar. Bereketli. Öyle mi? Bak ablalar geliyor, devamı geliyor. Sayın abi bak ablalar orada bitmiş diyor. Hemen ablalara takviye yapalım. <laughs> Evet, bayanlar yan tarafta yiyor. Evet, değerli dostlarımız gelmiş. Evet, gelen gelene mübarek. Kastamonular, Bozkurtlar maşallah burada. Hiç ne? Abim yine geldi başrollerde. <laughs> Evet. Evet.
Allah razı olsun.
Maşallah gençler burada. Senin ismin neydi abi?
Murat.
Murat, soy isim yok mu?
Toprak, Toprak.
Toprak Riva'dan.
Riva.
Köy Bozkurt.
Bozkurt.
Hangi köy?
Alantepe köyü.
Alantepe köyünden. Değerli abim zaten bizim akrabalardan.
Mustafa Yılmazer.
Evet.
Yine Alantepe.
Evet, Alantepe köyümüzden, Bozkurt'tan. Amcam sen nasılsın?
Çelik, Akif Çelik Bozkurt. Zırma köyünden.
Riva.
Zırma.
Zırma ha. Zırma, Zırma'dan. Yeni adı ne?
Onu bilemiyorum.
Ha, köylerin ismi değişti değil mi?
Yok, bizimki devam. Ben bilmiyorum köyü.
<laughs> Ben sana yardımcı olurum, sen bizim köydensin kardeş. <laughs> Arada sırada köye gidip gelmezsen. Ha, bir köy var uzakta, işte o köy benim köyüm diye falan böyle. Sen benim arada sırada peşime takıl kardeş. <laughs> Tamam, hadi görüşürüz. <laughs> Evet. Ömer de gelmiş, Ömer. Hayırlı bayramlar. Rahmetli Kadir abimizin oğlu değil mi? Müyesser ablamızın oğlu. Evet, hepimiz toplandık burada. Herkese Beykoz Paşamandıra Köyü Değirmendere Mahallesi'nden selamlar, saygılar, hayırlı bayramlar. Görüşmek